Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3. bölümüyle birlikteyiz efendim. Hatırlarsanız en son Nita karakteriyle oynamıştık. Ve bu bölümde de El Primo ile oynayacağım arkadaşlar. Bu arada ben yeni karakterler açtım. Şöyle Darryl'i açtım. Hani Savaşçı seç diyordu ya ikinci günde. Hemen Darryl'i seçtim. Bir de şurada Barley savaşçısı var. Bunu da Supercell'e bağlayarak açtım arkadaşlar. Supercell'e bağlayarak bana bir tane karakter verdi. Yani güzel yapmışlar. Bak güzel eklemişler özelliği. Şimdi şöyle El Primo ile oynayacağız dediğim gibi.
¡El Primo!
Hemen şöyle ben bu savaşçının karakterin ben de seviyesini 3 seviye yaptım.
For pain and for glory. Buenas noches.
Ve ondan sonra şöyle yeni etkinlikler gelmiş. Tamamdır. Ve hemen girelim El Primo'yla hesaplaşma moduna. Bakalım nasıl bir karaktermiş abi. Bakacağız. Maçımız başladı. Şimdi şu Barley abi, buna Supercell'e bağlayarak aldım da.
Sin dolor no hay gloria. Punch on punch.
Bunu alacak. Abi dur. Yani iyi, az kalsın. Topluluk ve gidecektik de. Hemen şöyle ilk başta şu kutulardan güç kutu alacağım.
Punch on punch.
Tamam mı?
Primo punch.
Tamamdır. Aa, Nita geldi. Nita var abi. İki tane güç kutu var. Bir tane tamamdır aldım. Ulan ben galiba bu karakteri çözdüm ha. Güç kutum var. Dur, süper gücüm açıldı. Oo! Şöyle yapsam ne olur şuna doğru?
El Primo.
Oha! Oğlum karakter ne lan böyle? Oha birinci oldum.
Fist of Fury.
Oğlum bu Nita'dan daha iyi lan. Harbi bu karakter uçtu lan.
Soy el mejor.
Tamamdır. 34 XP de verdi. Artı 10 kupayı aldık. Dur şimdi stratejisini açalım hemen. Ender çıkardı. Ve 50 altın verdi. Şöyle hemen ödüllerden günlük görevler var. Aldı. Tamam mı? Günlük görevler de açıldı. Şimdi 3 savaş kazan var. Burada 6000 hasar ver görevi var. Herhangi bir hesaplaşma modu ha. Şu ikisinden yapabiliyoruz. Aslında ben şu görevini yapalım o zaman. Çünkü bize XP veriyor. Hemen şöyle maçımıza girelim. Hemen. Ve El Primo ile ikinci maçımıza giriyoruz.
Showtime.
Şimdi şu karakteri hemen alayım savaşçıyı hemen.
Primo Punch!
Tamamdır. Ondan sonrasında hemen şu kutuyu da alayım hemen. Ve içinden küçük kutuyu da alayım.
Punch, punch, punch!
Tamamdır. Şu anda iki tane savaşçı daha var. Oyuncu daha var. Onları da aldığımız zaman tamamlanacak. Hemen şöyle alalım. Bak bir tane geliyor. Geliyor abi.
Punch, punch, punch!
Geliyor. Uzaklaş benden. Dur süper saldırımı atayım şöyle. Kaçma. Kaçma.
Face of Fury!
Kaçma. Aldım. Tamamdır. Aldık abi. Ondan sonra şöyle süper gücümü atayım şuraya. Bak bu da uçuyoruz abi.
Face of Fury!
Ve aldık, tamamdır. Hemen şöyle devam edelim. Bak kazanma seviyesi verdik, tamamdır. 3 savaş kazandı, 200 XP ve 6000 hasar verdi. Şimdi tekrar ne desem tekrar mı giriyoruz abi? Tamamdır, hemen şöyle girelim. Vallahi abi El Primo ile oynamak sarıyor. Yani ben sevdim bu karakteri ha. Vallahi şu anda en sevdiğim karakter diyebiliriz El Primo için diyebiliriz.
El Primo is here.
Şimdi şu elindeki onu hemen bir alayım hemen. Alamadım abi kenar. Abi kaçtı. Neyse hemen şöyle al. Tamamdır. Şimdi o nerede abi o? Aa orada tamamdır. Seni alacağım oğlum. Sen benden kaçamazsın kardeşim.
The show must go on.
Seni ben tamamdır aldım hocam, çok iyi. Hemen şöyle buradan da 3 küplerimizi alıyoruz.
Punch, punch, punch!
Oo bak. Ama abi yükümüz az. Atla süper gücünü kullan. Abi tamamdır. Valla şu anda iyi gidiyorum abi. İyi, şu anda iyi gidiyoruz. Bu arada daha demin kayıtta mıyız değil miyiz diye baktım. Abi hayır. Abi Nita. Sona kalan kişi.
El Primo!
Abi tüh be, tutturamadık. Allah kahretsin. Ya öleceğiz ya alacağız. Ya öleceğiz ya alacağız. Ya öleceğiz ya alacağız ve aldık. Tamam.
You lose!
Oğlum ben bu karakteri cidden bayağı sevdim bu arada ha. Harbi diyorum.
Campeón!
Vallahi bayağı sevdim. Şöyle direkt tekrar oyuna verelim. Şu görevleri tamamlayalım o zaman bu videoda.
Tamam mı? Ve bize fazlalık ismini de versin. İlk başta ben şöyle şu... Aa bak.
Sin dolor no hay gloria.
Alır mıyım? Aldım. Oğlum çok iyi lan bu karakter. El Primo. Adamın demirsin lan, seni seviyorum. Harbiden seni seviyorum El Primo Reis. Nerede abi başkaları? Hemen çıksın karşıma da. Ama keşke Süper Sağlık bulsaydı da şöyle atardım baba. Yine bu kız aldım. Her seferinde bak öleceğim, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Tamamdır. Abi 6 tane küpü var. Benim daha fazla abi. Nita'nın ayısı.
Fist of Fury.
Bu karakter ne lan? Aa! O da El Primo. Kostüme bak. Lan kostümü tanıyamadım. Aa ben kaçıyorum. Ben kaçar abi. Lan kaçamadık. Allah kahretsin. Kaç kaç, bu beni alır ha. Harbiden bu beni alır şaka maka. Oğlum diğer rakip nerede ya? Oğlum geliyor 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 Allah'ım geliyor Allah. Kaç kaç kaç. Nerede oğlum diğeri? Allah kahretsin. Buralarda yok abi. Aha aha. Sen onu al. Al abi onu. Ay Allah'ım. Atla abi. Fırsat bu fırsat. Fırsat bu fırsat.
Fist of Fury.
Tamamdır. Nice. Tamamdır. Kazandık serisi artı 3. Tamamdır. O zaman son maçımıza geliyoruz. Çünkü 6000 hasar ver. Görevini de tamamlayıp 200 tane XP ben alacağım hocam. Tamam mı? Vallahi arkadaşlar bu El Primo'yu ben cidden çok sevdim. Yani siz sevdiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım. Şimdi o 3 tane güç kutusu var. Hemen onları toplayalım. Tamamdır hocam. Tamamdır. Şu anda 3 tane küpümüz var elimizde. Nice. Ama Nita var. Abi Nita sen her seferinde geliyor.
Fist of Fury.
Allah öldü. Ha, öldü de ayısı geliyor. Allah kahretsin. Aa Barley. Aynen Barley. Hayır. Oğlum bu kim? Ok atıyor kaç. Ok atıyor kaç abi. Tamam. El Primo aldım aldı, ben de atlıyorum. Abi son şunu nereye kaçacaksın? Aldım tamamdır.
Fist of Fury.
Uzaklaşmaya kaldım. Hayır hayır hayır.
Sin dolor no hay gloria.
Oğlum. Karakter o kadar karakterin ismi ne lan onun? Yeni bir şey fırlattı bastı ben direkt patladı amına. Neyse neyse devam et devam et. Nerede olur sonra kalan kişi?
Vallahi şu anda karşıma çıkmadı abi. Cesaret yok galiba. Aynen abi, cesaret şu anda yok abi. Çıksana lan karşıma. Ha? Vallahi bu, aha. Aa, vallahi orada. Ne oldu lan? Ne oldu abi? Birden ekran gitti. Ne olduğunu ben de anlamadım. Dur lan dur. Oğlum. Hani abi oyundan çıktı. Allah kahretsin. Niye oldu ben de anlamadım. Nasıl çıktı ya? Supercell abi. Atla oyundan. Allah kahretsin. Şimdi tekrardan giriyoruz. O maçtan devam edecek. Umarım eder. Abi. Ha tamamdır. Kazandık mı ki? Neyse aç abi. Ender ya. Tamamdır. Direkt iki tane. Ama oynatması çok kötü oldu ya. Neyse 100 tane açamıyoruz abi. Şimdi şu Star hediyesinden de açalım. Ender karaktere gelmedi gelmedi. Yeni etkinlik açıldı. Oo, elmas kapmaca. Elmas kapmaca açıldı. Çok iyi abi, nice. Dükkana yeni şeyler gelmiş. Kaynaklar. Nerede abi yeni gelen? Yeni gelen bir şey yok ki. Allah Allah. Yeni gelen şu anda bir şey yok abi. Ama şu Blaze 8'in abi oyunun atma sorununu ben nasıl çözeceğim İnanın hiç bilmiyorum. Umarım ilerleyen maçlarda da atmaz. Neyse burada 3. bölümün sonuna gelelim. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz bu arada. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.